Game Mega kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber internetten para kazanma yöntemlerinin bir yenisiyle beraberiz. Bu videomuzda sizlere NFT'nin ne olduğundan, nasıl yapılabileceğinden ve nerelerde satılabileceğinden bahsedeceğim. Hazırsanız videomuza geçelim ama öncelikle intro gelsin diyoruz. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Demin girişte de bahsetmiş olduğum üzere bugün sizlere NFT'nin ne olduğundan, nasıl yapılabileceğinden ve nerelerde satabileceğinizden bahsedeceğim. Şimdi videomuza başlayalım. Öncelikli olarak NFT kavramının ne olduğundan sizlere bahsetmek istiyorum. NFT'ler yapmış olduğunuz tasarımları satarak onların karşılığında gelir elde edebileceğiniz dijital sanat eserlerine verilen genel isimdir. Bunlar dijital sanat eserleri veya dijital tarihi eserler olarak da geçmektedir. Yapmış olduğunuz piksel tabanlı bir çalışma, vektörel tabanlı bir çalışma, GIF formatında bir çalışma, hatta MP4 formatında bir çalışma dahi NFT olarak satılabilecek potansiyele sahiptir. Şimdi NFT'nin ne olduğunu anladığımıza göre bu NFT'leri nasıl üretebileceğimiz kısmına gelelim. Üretmek istediğiniz NFT'nin türüne göre programla çalışacaksanız Adobe Photoshop piksel tabanlı çalışmalar için, Adobe Illustrator vektörel tabanlı çalışmalar için ve GIF tabanlı çalışmalar için ise Adobe After Effects yazılımlarını kullanabilirsiniz. Ancak videoyu izleyen herkes de bu yazılımlar olmayacağını düşündüğüm için ben bunu herkesin daha rahat bir şekilde ulaşabileceği bir platform üzerinden yapacağım. Canva isimli platformu kullanarak sizlere NFT tasarımı nasıl yapabileceğinizden bahsedeceğim üretim kısmında. Hazırsanız işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Canva platformuna geldikten sonra şayet bir üyeliğiniz yoksa öncelikle mail adresinizle bu platforma üye olmanız lazım. Daha sonrasında görmüş olduğunuz bu ana sayfaya geleceksiniz ve hızlı bir şekilde NFT oluşturabilmeniz için buradan tasarım oluştur sekmesine tıklıyorsunuz. Ve ardından özel boyut seçeneğini tıklayacağım ve daha sonrasında burada genişlik ve yükseklik değerlerini isterseniz piksel cinsinden, isterseniz inç cinsinden çalışabilirsiniz. Ancak bu tarz tasarımlarda daha çok piksel cinsinden çalışmanız daha önerilir. O yüzden piksel cinsini seçiyorum ve boyut olarak ise ben daha öncesinde kullandığım için 500 x 500 boyutlarını seçiyorum yükseklik ve genişlik cinsinden ve tasarım sayfamız hızlı bir şekilde açılacaktır.
Tasarım sayfamız açıldıktan sonra yapmak istediğimiz tasarımın neyle ilgili olmasına karar vermemiz lazım. Ben bugünkü videomuzda sizlere Halloween tasarımı yapacağım ve bunu NFT olarak satmaya çalışacağız beraber. Hazırsanız işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Canva çalışma sayfamızı açtıktan sonra sol tarafta görmüş olduğunuz araç çubuklarından yalnızca iki tane araç çubuğunu kullanarak hızlı bir şekilde NFT tasarımı ortaya çıkartabilirsiniz. Şimdi bugün bunu nasıl yapabileceğinizi sizlere hızlıca göstereceğim. Mesela bileşenler kısmına gelebilirsiniz ve Halloween'la ilgili çalışma yapmak istiyorsanız Halloween deyince aklımıza ne gelir? Kurt Adam, Dracula, Frankenstein gibi ikonik karakterler gelir. Buradaki bileşenler kısmından hızlı bir şekilde bu karakterlerin figürlerini bulabilirsiniz. Ayrıca bunlara GIF formatına çevirmek isterseniz çeşitli efektler, videolar da ekleyebilirsiniz. Canva platformu bunların hepsini aynı anda yapma imkanı sizlere sunar. Ben mesela örnek veriyorum, Kurt Adam'la ilgili çalışmak istiyorum. Daha öncesinde Kurt Adam'la ilgili çalışmıştım. O yüzden benim burada hazır olarak figürüm var. Bu figürü kullanmak istiyorum. Şöyle olabildiğince NFT tasarımına uygun hale gelecek kadar büyütmem lazım figürümü. Daha sonra Kurt Adam deyince aklımıza ay gelir. O yüzden ay figürünü de burada kullanabiliriz şu şekilde. Şöyle küçültelim. Peki renk skalasını değiştirebilir miyiz? Figürü tıkladıktan sonra renk skalasını değiştirebilirsiniz. Kahverengi olmasını tercih edeceğim. Bu yüzden daha öncesinde hazırlamış olduğum renk kodlarımı burada kullanacağım. Koyu kahverengi için şurada görmüş olduğunuz renk kodunu kullanabilirsiniz. Bunu kes diyelim. Ve daha sonra buradaki renk skalasından şu bölüme gelerek ya da buraya direktmen yapıştırabilirsiniz de. Renk kodumuzu girerek seçelim. Daha sonra bir de açık kahverengi rengini kullanalım. Bunun için de renk kodumuzu gene kopyalıyoruz. Ve buradan hızlı bir şekilde geri gelerek şuraya renk kodumu yapıştırıyorum. Ve seçtiğim zaman görmüş olduğunuz üzere kurt adam tasarımımız oldukça güzel görünmeye başladı. İsterseniz arka şablon rengini de değiştirebilirsiniz. Burayı tıklayarak hızlı bir şekilde buradan şablon rengini de ayarlayabiliriz. Daha hoş gözükeceğini düşündüğüm için açık gri rengi bu tasarım için gayet hoş duracaktır. Görmüş olduğunuz gibi 2 dakika gibi bir sürede NFT tasarımımız ortaya çıktı. Bunu buradan arkadaşlar paylaş sekmesinden indir diyeceksiniz ve hızlı bir şekilde PNG formatında veya JPEG formatında nasıl isterseniz bilgisayarınıza kaydetmeniz lazım. Ben bunu daha öncesinde yapıp kendi NFT pazarımda satmış olduğumdan dolayı bu çalışmayı kullanmayacağım. Videoya hızlı bir şekilde devam ederek bir de sizlere hızlı bir şekilde nasıl bir GIF tasarımı yapabileceğinizden bahsetmek istiyorum. Bunun için de gene burayı silelim. Hızlı bir şekilde şablonumuzu temizleyelim.
Ve buradaki bu sefer de fotoğraflar aracını tıklayalım. Daha sonra buraya hızlı bir şekilde uzay diye yazalım. Görmüş olduğunuz uzay tasarımlarından bir tanesini seçerek arka plan olarak kullanabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, şu tasarımı seçiyorum ve hızlı bir şekilde bütün şablonu kaplayacak şekilde büyütüyorum. Ardından kullanmak istediğiniz ana figürü gene bileşenler bölümünü tıklayarak buradan aratabilirsiniz. Uzay deyince aklımıza mesela astronot gelebilir. Hareketli bir astronot tasarımıyla da daha önce çalıştığımı hatırlıyorum. Bu yüzden var mı diye bir şöyle bir göz gezdireceğim öyle bir tasarım. Buradan görmüş olabileceğiniz üzere çeşitli efektler de kullanabilirsiniz. Mesela şu tasarımı kullanalım. Görmüş olduğunuz üzere bu sefer hareketli bir astronot tasarımı karşımıza çıkıyor. Ve buradaki bir de şu yıldız figürünü de ekleyerek saniyeler içerisinde görmüş olabileceğiniz üzere NFT tasarımımız hazır bir hale geldi. Oldukça da güzel gözüktüğünü sizlere söyleyebilirim. Buradan bunu hızlı bir şekilde gene indir diyerek bilgisayarınıza, tabii ki bunu GIF formatında kaydetmeniz lazım. Çünkü bu hareketli bir tasarım. Bunu indirerek NFT pazarında satışa çıkartılacak hale getirebilirsiniz. Peki bahsetmiş olduğumuz bu NFT pazarları nelerdir? Şimdi hızlı bir şekilde o aşamaya geçelim ve tasarımımızı satışa uygun hale getirelim. Şimdi NFT pazarları ile ilgili birazcık bilgi verecek olursak, NFT pazarları yapmış olduğunuz NFT tasarımlarını satışa çıkartabileceğiniz alanlara verilen genel isimdir. NFT pazarlarını kripto para borsalarından ayıran fark ise kripto para borsalarında anlık olarak vaktinizi ayırarak mevcut verileri ve endeksleri takip etmeniz gerekiyor. Grafikleri yorumlamanız gerekiyor ve piyasayı analiz etmeniz gerekiyor. Ancak NFT pazarlarında ise daha çok analizden ziyade tanıtım ve pazarlama faktörleri daha ön plana çıkmaktadır. Bu yüzden arkadaşlar NFT pazarları çok fazla vaktinizi ayıracağınız yerler değildir. Ürününüzü satışa koyduktan sonra yapmanız gereken şey tanıtımdır. Tanıtıma ne kadar çok önem verirseniz ürününüzün satılma ihtimali o kadar artacaktır. Bunun bilgisini hızlı bir şekilde vermek istiyorum. Peki yapmış olduğumuz tasarımı bu pazarlarda nasıl satacağız? Satış kısmına geçmeden önce öncelikle sizlere MetaMask isimli platformdan bahsetmem gerekiyor. MetaMask platformu yapmış olduğunuz NFT tasarımlarından elde edeceğiniz gelirlerin toplanmış olduğu dijital cüzdanlara verilen isimdir. Bu MetaMask platformuna hızlı bir şekilde üye olmanız ve uygulamayı da Google Chrome eklentisi olarak tarayıcınıza eklemeniz gerekmektedir. Buradan Download dedikten sonra arkadaşlar hızlı bir şekilde buradan Chrome sekmesini tıklıyorsunuz ve Install MetaMask for Chrome seçeneğini tıklayarak eklentiyi burada görmüş olabileceğiniz üzere Tarayıcınıza ekleyeceksiniz ve buraya hızlı bir şekilde üye olarak MetaMask cüzdanını oluşturacaksınız. Bu cüzdan demin de dediğim gibi sizin NFT tasarımlarınızın satıldığında elde edeceğiniz gelirlerin tutulacağı cüzdandır ve siz daha sonra bu cüzdanı kullanarak hızlı bir şekilde kendi banka hesaplarınıza gelirinizi aktaracaksınız. Şimdi NFT pazarlarından bahsedecek olursak birden fazla NFT pazarı olduğunu sizlere söylemem lazım. Bu videoda ben bunlardan 3 tanesinden sizlere bahsedeceğim. Bu bahsedeceğim NFT pazarlarının hem pazar hacmi çok geniş hem de daha çok popülerler. Bu yüzden bu 3 pazardan bahsedeceğim. İlki Binance NFT ismi verilen pazarımız. Aslında Binance platformu bir kripto para borsası olarak karşınıza çıkan global tarafta daha çoğunlukla hizmet vermekte olan bir platformdur. Siz bu Binance'ın NFT pazarına hızlı bir şekilde üye olarak yapmış olduğunuz tasarımları bu platform üzerinden satışa çıkartabilirsiniz. Görmüş olabileceğiniz üzere alt tarafta da insanların yapmış olduğu NFT çalışmalarının satışta olduğunu görebilirsiniz. Siz de kendi tasarımlarınızı Binance'ın NFT platformunu kullanarak hızlı bir şekilde satışa çıkartabilirsiniz tasarımınızı. Burada da görebileceğiniz üzere. İkinci NFT pazarımıza bakacak olursak bu pazarın ismi ise OpenSea isimli pazardır. Bu da oldukça geniş bir pazar hacmine sahip bir pazardır. Baktığımız zaman insanların yapmış olduğu tasarımları burada da görebilirsiniz. Buradaki görmüş olduğunuz kısımda öne çıkan son 7 gündeki büyük NFT koleksiyonlarını görebilirsiniz. İsterseniz bunu son 24 saat diyerek de inceleyebilirsiniz. Bu pazarda da hızlı bir şekilde üyelik açarak yapmış olduğunuz tasarımları satışa çıkartabilirsiniz. Şimdi son ve 3 numaralı pazarımıza geçelim. Üçüncü pazarımızın ismi ise Mintable isimli pazardır. Bu benim de aktif olarak kullanmış olduğum NFT pazarıdır. Bunda gene pazar hacmi oldukça geniştir. İsterseniz Ethereum cinsinden yapmış olduğunuz NFT'leri satışa koyabilirsiniz. İsterseniz de Amerikan doları cinsinden yapmış olduğunuz tasarımları satışa çıkartabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere insanların yapmış olduğu tasarımlar burada da ön plana çıkmaktadır. Ben kendi profilimi de sizlere göstermek istiyorum. Yapmış olduğum daha önceki NFT çalışmalarını siz de görün. Buradan görmüş olabileceğiniz üzere Orta Dünya temalı bir koleksiyon çalışmıştım burada. Tanesini aslında ortalama 105 dolarlık bir fiyattan satmaktayım. Koleksiyonun hepsini elde ederseniz de şayet gitgide pazar hacmi bunun büyüyecektir zamanla. Görmüş olabileceğiniz üzere kendi kanalımızın logosunu dahi NFT cinsinden çevirdik. Halloween tasarımıyla daha önce çalışmıştım demiştim size. Görmüş olduğunuz üzere 5 parçadan oluşan NFT Halloween koleksiyonumuz. Böyle bir GIF tarzı 70 dolardan satışa çıkartmış olduğum uzay tasarımı gibi çeşitli tasarımlar yaptım. Şayet yapmış olduğum NFT tasarımlarından beğendiğiniz varsa hızlı bir şekilde Mintable profilimin linkini de videonun altındaki açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Oradan dilediğiniz NFT tasarımını veya koleksiyonu satın alarak üzerine daha yüksek fiyata koyarak da kendinize satarak gelir elde edebilirsiniz. Ekstradan bunun da bilgisini vereyim. Tasarımlarım burada mevcuttur. Tıklayarak inceleyebilirsiniz NFT tasarımlarımı da. Peki biz bu platforma yapmış olduğumuz yeni bir çalışma olduğunu düşünelim. Nasıl yükleyeceğiz ve nasıl satışa çıkartacağız bunu? Mintable isimli platforma üyeliğinizi açtıktan sonra tasarımınızı bu platformda satışa çıkartabilmek için burada Mint seçeneğini tıklıyorsunuz ve Ethereum Mainnet seçeneği seçildikten sonra ve buradaki görmüş olduğunuz Gasless ismi verilen seçenek de seçildikten sonra buradan ileri diyorsunuz ve görmüş olduğunuz bu panelden hızlı bir şekilde NFT'mizi yükleyeceğiz sisteme. NFT Mintable platformuna yüklerken buradaki upload bölümünden NFT dosyanızı buraya yüklemeniz gerekiyor. Ardından dosyanın açıklamasını İngilizce olarak yazmanız lazım. Bu açıklama ne kadar dikkat çekici olursa NFT'nizin satılma oranı da o kadar artacaktır. Aynı şekilde NFT'nizin başlığını ve alt başlığını da İngilizce bir şekilde dikkat çekici olarak yazmanız gerekiyor. Bunun için de Google Çeviri platformunu kullanabilirsiniz. Oradan hızlı bir şekilde başlıklarınızı ve açıklamanızı İngilizceye çevirerek ön plana çıkartabilirsiniz. İngilizce global bir dil olduğu için ve bu Mintable isimli platformda global bir NFT satış pazarı olduğu için maalesef başlık ve açıklamaları İngilizce yazmanız gerekmektedir. Göre seçeceksiniz. Yapmış olduğunuz tasarım eğer bir koleksiyonsa koleksiyon kategorisini seçebilirsiniz. Sadece tek bir tasarımsa art kategorisini seçebilirsiniz. Daha sonra ise arkadaşlar buradan açık arttırma mı yoksa satış fiyatını sizin mi belirlemek istiyorsunuz? Bunu seçebilirsiniz. Sonra satış yaparkenki para birimini seçebilirsiniz. Dolar cinsinden veya Ethereum cinsinden para birimini belirleyeceksiniz ve list item dediğiniz an NFT'niz pazarda satışa çıkacaktır. Yapacağınız işlem bu kadardır. Ben burada şimdi uygulamalı bir şekilde bunu göstermiyorum. Çünkü elimde hazır şu anda yapmış olduğum bir tasarım yok. Gerekirse ilerleyen bir zamanda ek bir video daha çekerek nasıl bu yükleme adımlarını da anlatabilirim. Peki NFT tasarımlarımızı pazara yükledikten sonra bunların satılması için ne yapacağız diye bir soru soruyorsanız, bunun için ise arkadaşlar burada tanıtım ve pazarlama faktörleri işin içine devreye girecek. Tanıtımınızı ne kadar iyi yaparsanız yapmış olduğunuz NFT tasarımının satılma olasılığı da o kadar artacaktır. Bunu tanıtımı peki nasıl yapabilirim diye soruyorsanız bir YouTube kanalı açarak orada yapmış olduğunuz NFT tasarımlarından bahsedebilirsiniz.
Instagram sayfası oluşturarak yapmış olduğunuz NFT çalışmalarını orada paylaşarak diğer kullanıcılara tanıtabilirsiniz. Veya burada bazı Facebook grupları var. NFT Global, NFT Market, NFT Collectors gibi bazı Facebook grupları var. Bunların üye sayısı da buradan görebileceğiniz üzere oldukça fazla ve global gruplar bunlar. Yapmış olduğunuz tasarımları buralarda paylaşarak da farklı kullanıcılara ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Son olarak ise bazı Discord sunucuları var. Örnek veriyorum, Mintable platformunun kendi resmi Discord sunucusuna katılarak burada da yapmış olduğunuz NFT tasarımlarını paylaşabilirsiniz. İnsanlar burada kendi çalışmalarını gördüğünüz üzere paylaşmakta ve böylelikle diğer insanlara tanıtmakta yapmış oldukları tasarımları. Siz de kendi çalışmanızı burada tanıtarak satılma olasılığını arttırabilirsiniz. Benim kısaca bugün sizlere söyleyeceğim şeyler bu kadardı. İnternetten nasıl para kazanabileceğinizle ilgili bu videonun da sonuna geldik. Şayet videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın diyerek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.